Baba üzülme artık ne olur. Hem bak kimsenin canına bir şey de olmadı. Hem teknenin de telafisi var. Ya tamam kolay değil, zor. Ama bak kaç kişiyiz hep beraber yaparız bir şeyler, çalışırız, çabalarız. Ha?
O iş öyle kolay değil. Kayık mı bu küçücük? Koskoca balıkçı teknesi de.
Sen aslında tekneye üzülmedin değil mi? Baba, Birol Bey neden teknedeydi? Ya, seni suçlamak için bir şey sormuyorum. Ama Meryem'in, ya annemin dediklerini duy.
Bu nedir ha bu başımıza gelenler? Bizim kime ne kötülüğümüz dokundu? Ay bilmiyorum abi, bilmiyorum.
Ya Yadigar tamam ya. Sen de canımı sıkma ya sızlanıp da ya. Olan oldu işte, ne yapalım?
Şevket abi gel bak sen beni dinle. Bir ekmek tuz kıralım abi başında. Göz var sende. Bir de evde yüz elli kotu yaktık mı tamam.
Tamam. Elimizde ha bu bir ev kalmıştı. Onu da yakalım olsun bitsin bu iş değil mi?
Aman bak ant verdim Ayfer. Sakın bir şey etmeyesin ha. Aman, aman diyeyim. Aman.
Allah Allah ya. Duyan da evde Hıdırellez ateşi yakayım sana ha. Bir dal yüz elli kotundan ev mi yanar abi?
Ayfer teyze tamam haklısın da sen yine de yakma bir şey ha.
Ya anam yakmayayım ya.
Oy.
Ya dayıcım ya böyle üzgün üzgün oturuyorsun burada. Tamam kötü olaylar yaşadık ama ya bak... Bak senin burada aslan gibi yeğenin var. Çalışırım, herkese bakarım ben.
Aslan gibi de damadım var. Her türlü yani.
Hah.
Ben de elimden geleni yaparım.
Bak ben de zaten bir sürü pastane istiyor. Ben tamam desem havada kaparlar beni. Hem yarışmadan kazandığım parayı da eklerim. Sen üzülme reis babacığım ne olursun. Bak bu kadar çocuğun var. Toparlarız ya evelallah.
Abi, benim de rahmetlikten kalan ha bu kadarcık bir param var. Onu koyarım. Üzülme sen.
Şevket abi. Bak hele, ben de bu kadar biriktirebildim. Abi, Allah razı olsun. Bana çok yardım ettin. Evini açtın. Çoluğuma çocuğuma sahip çıktın. Ben de elimden geleni yaparım abi. Gerekirse evlere temizliğe giderim. Az demem, çok demem, çalışırım. Ben de eve katkıda bulunmak isteyeyim abi.
Ha siz hepiniz bugün sözleştiniz de beni ağlatmaya mı karar verdiniz de?
Çekilin çekilin.
Huy.
O ne?
Efsun ne yapıyorsun?
Uy.
Elif Su, sen bu kadar parayı nereden buldun ablacığım?
Bunlar son dört yılın bayram harçlıkları ve benim sattığım bilekliklerin paraları. Burada tam bin dört yüz yetmiş üç lira var.
Uy, ha bu yer cücesi benden zengin çıktı ya.
Tamam, teşekkür ederim. Hepiniz sağ olun, var olun. Ama bu benim meselem, tamam mı? Bunu ben kendim halledeceğim. Haydi bakalım. Elif Su, sen de topla şunları. Haydi, haydi topla.
Biraz konuşabilir miyiz Şevket?
Ben perdeleri yıkayayım.
Ben de tabletime bakayım.
Biz de Fadik'le bir gidek abi.
Orhan bizim de işimiz vardı, onu halledelim.
Hayatım biz de Selim'in yanına gidelim.
Zeynep. Sen kal lütfen. Konuşulanları sen de duy. Her şeyi yanlış anlamakta üzerine yok değil mi Şevket?
Neyi yanlış anladım? Bir oğlu oğlum dediğini mi?
Evet. Evet, tam da onu. Birol'u ben doğurmadım. Birol Cahit'le Şükran'ın oğlu. Annesiyle kapıdan kovulmuş. Öz babasının doğmasını bile istemediği bir çocuk. Cahit'e çok yalvardım. Onu kendinden uzak tutma. O senin oğlun dedim. Ama dinlemedi. Sadece adını değil, her şeyini esirgedi ondan. Sevgisini, şefkatini, servetini. Ben de ondan gizli sahip çıktım ikisine. Ama annesi çok yaşamadı. Kederinden öldü kadıncağız. Ölürken de Birol'u bana emanet etti. Evet. Birol'u ben doğurmadım ama o benim oğlum. Cahit'ten korumak için onu Türkiye'ye kaçırttım. Ya ölen annesinin yerine koydu beni. Onu büyütmek, hakkı olana sahip olması için yetiştirdim. Ve neler çektim ben biliyor musun Şevket? Ha?
Bilmeyeyim daha. Nereden bileceğim?
Ama şimdi öğrendin. Onu sana yedirmem. Cahit'e yedirmediğim gibi sana da yedirmem.
Hey, Meryem, sen ne yapıyorsun lan?
Gidiyorum. Bana güvenmeyen bir adamın yanında artık kalmak istemiyorum.
Hiçbir yere gitmişsin, anladın mı? Ha? Hiçbir yere gitmişsin. Ha sen beni tanımıyor musun da? He, tamam yaptık bir eşeklik. Ama bak şimdi, bak senden özür diliyorum. Kusura bakma. Haydi bırak bakayım Mustafa. Bırak, bırak dedim. Bırak.
Sen bana tanımazsın Şevket.
Gidemezsin.
Zeynep, bu mesele babanla aramızda. Ya lütfen izin ver gideyim.
Hayır, izin vermiyorum. Gidemezsin.
Bak bu yaptığın analık gururumu okşuyor ama gitmek istiyorum. Ya kalbim kırık Zeynep. Burada kalırsam benim için de iyi olmayacak, sizin için de. Ya babanla sürekli didişip duracağız.
Zeynep, Selim'in pişik kremi nerede?
Bizim de kalbimiz kırık. Biz de çok zor zamanlar yaşadık. Hala daha da yaşıyoruz. Ama böyle senin gibi kaçmak yerine ne yapıyoruz biliyor musun? Biz aile olmak için birbirimize daha da sıkı sarılıyoruz.
Zeynep, ben kaçmıyorum.
Ya kaçıyorsun. Kaçıyorsun işte, beni delirtme. Ama ben bu sefer izin vermiyorum. Beni bir kere annesiz bıraktın, bir daha da bırakmana izin vermeyeceğim.
Pişik kremi diyorum.
Dayı!
Ee?
Ya Kazım Usta takmamış ki motoru.
Ee?
Yani motordan çıkmamış yangın.
Evet yani birisi yakmış.
Zeynep, pişik kremi nerede?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.